Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün videosu çek.
Bugün yine deneme videosu bölümlerden biri. Kaçıncı bölüm oldu?
Evet. Bilmiyorum ya.
Bayağı olmuştu.
Siz bölümleri yorumlara yazarsınız. Şimdi
Ee, üç, iki çikolata bir tane şeker deneyeceğiz. Çok en sonunda çok güzel bir şey deneyeceğiz.
bak şimdi size arkasını göstereceğim. Böyle. Tahmin edin.
Ver ben göstereceğim.
O yo ben.
Ben göstereceğim.
O. Arkadaşlar zombi yiyeceğiz.
Arkadaşlar zombi değildi. Ağzını ekşilten mi? Ha, e, bence ekş, ekşilten demek istiyor. Size ben bir okuyayım.
Ama oraya gösteririm söyleyeceksin.
Bakın bu limonluymuş, bu elmalıymış, bu neydi?
Çilek.
Çilek, bu böğürtlen olması lazım.
O da portakal.
Bu da bu ne? Bunu bilmiyoruz.
O
Çünkü kırmızı, bu da çilek olabilir.
Dokudular. Arkadaşlar
açalım.
Herkes ne istiyorsa.
bilmiyorum ki.
Herkes ne istiyorsa.
Durun.
Ben çilek.
Hangi renk istiyorsunuz?
Ben çilek.
O ne?
Sarı herhalde.
Limon.
Limon evet.
Çilek.
Ay limon değil. Bir dakika arkadaşlar. Göster.
Çilek, çilek, çilek.
Nasılsa.
Hayır elma elma o. Arkadaşlar sarı elmaymış. Getir. Açma açma, bir paketini göster.
Çilek.
Evet tamam.
Çilek.
Bu neliymiş? Sarı olan elmalıymış. Koy. Ben de mor alacağım. Mor değil de mor yerine arkadaşlar üzümlüymüş.
Ama bu yeşil limon.
Mor yeri mor değilmiş. Paketi mavi olan mormuş. Hadi. Açamıyorum
Ama bu
İçinde
arkadaşlar.
yeşil limon.
mormuş.
Yeşil limon değil elma.
Arkadaşlar
Yeşil limon ama al.
Ha yeşil limon ve elma. Ben orada elma gördüm.
açamadım.
Bir dakika açacağım.
Şunlara bak.
Arkadaşlar çok zor açmak. Şimdiden bir dakika oldu.
Üç tane bunlar.
Efe tamam koy.
Oha.
Ekşi mi gerçekten?
Bunlar da
Açtım arkadaşlar. Ver hangisini?
Bunu nereden aldığımızı söyleyeyim. Her, her aldığımız şey farklı bir yerden.
Farklı bir yerden. Bunu nereden aldı? Bim'den mi?
A yüz bir.
Ha, A yüz bir'den aldık arkadaşlar.
evet arkadaşlar.
Gri A yüz bir.
Ablam almaya gitti hala arkadaşlar.
Afra sen gözükmüyorsun kız. Sen.
Teşekkür.
Arkadaşlar açılmıyor.
Bari paketleri şey yapın çünkü diğer şeyleri de deneyeceğiz ya, koyarız sonra yaparız.
Ay açamadım.
Evet.
En son çikolatamız var ama bayağı özel.
Buna bakın arkadaşlar.
Yapma Kayra düzgün ya Afra, dur sen de.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar Kayra abimin e, neydi futbol kursu mu ne, ona gittik.
Bol kulübü vardı, o yüzden böyleler.
Aslında üstümüzde
Abi, abi dedim arkadaşlar bir an.
Ee, ben ben ilk önce şunu alıp şöyle yapayım.
orada park falan da vardı. Ya.
Evet.
Arkadaşlar bunun arkasını gösteriyorum.
Hayır gösterme, daha biz denemedik.
Açayım mı Afra?
O benim. Al şunu aç sen. Onu ben açarım.
Çok kolay, bunu daha fazla açayım.
Ah.
Evet arkadaşlar, abim açsın bizi. Ne oldu? Sevmedin mi?
Sevdim ama.
Sen ye, so ye ye biraz daha ye.
Hı, hı, ce, ce, ce. Hı.
Ye biraz daha, bir şey olmaz. Şunun üstüne koyun.
Arkadaşlar hayvan modu açıyorum.
Bence şunun üstüne koyun.
Hayvan modu açtım. <laughs>
E, bu da pembe çıktı arkadaşlar. Bu ne ya? Aynı renk çıktı ama bu üzümlü. Kayran kilimi neydi?
Limon. Ben şöyle alayım.
Hmm.
Ben de böyle göstereyim.
Çok değişik bir tadı var. Afra tadına bakar mısın?
Hmm.
Mavi biraz değişik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok kötü.
Bu arada sizin için hepimiz farklı renk denedik.
Hmm.
Evet.
Ye, bir tane de karpuzlu varmış. Ondan sonra başka denemediğimiz yok.
Hayır. Bismillah.
Beğendim. Kaç puan veriyorsun Kayra abi?
Ben on veriyorum. Çok komik.
Direkt o on veririm. Ben sekiz diyorum çünkü benimki biraz kötüydü. Sen hangi, kaç veriyorsun pembeye?
Bir.
Çilekli şekere.
Bir sürü.
beş puan veriyor Afra'da.
Şimdi arkasına gösteririz.
Bu sefer bundan göstereceğim arkadaşlar.
Oo.
Bekleyin. bir, iki, üç.
Oo.
Evet.
Bunu da BİM'den aldık.
Bunu benimden aldık. Arkadaşlar B T S, B T S diye bir şey. Bu gofret içinde çikolata varmış.
Mini chocolate beauties.
Heh, mini chocolate açıyorum. Şuradan açma yeri var, bakayım.
Evet.
Aç bakalım.
Bakın. Hop, açıyorum.
Arkadaşlar bir şey benim bilmiyorum.
O
Çok güzel kasasınız. Ben seviyorum onları.
açamadım.
Ver.
Ya, makas getirsin bence birisi.
İstanbul'da. Sabahtan sabah sabah.
Neyse, Kayra açıyor her zamanki gibi. Ver bunu da ben açayım.
Hayvan makinesi olarak.
<laughs> Yan bakın.
Bu ne ya? Çok küçük.
Bu ne arkadaş? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Benim serçe parmağım.
Küçük dondurma ama gerçek dondurma. Bunu BİM'den almıştık.
Çok kötü bir.
Benden.
Abartma.
Benden benden yaşımda.
İkiymiş.
Benim yaşımda. Abla benim yaşımda.
Ama bırak görünmüyorsun.
Olsun olsun.
Benim yaşımda arkadaşlar.
Güzel arkadaşlar.
Diğer şeyimizi ikimiz çizeceğiz.
Beğendim. Paketi böyle bir şey. Ama nasıl söyleyeyim size? Öyle wow'luk bir şey değil işte. Paketi çok değişik ama.
Paketine on veriyorum ben. Ama yiyeceğe üç.
Gerisinin paketine de on veriyorum.
Haydi Fatma ilk önce Fatma şu, şuradan tut da o diye diye götürelim.
Ben yediye üç vermiyorum. yediye üç değil. Ben hayır dur be.
Ben hmm, altı olsun. Sen kaç?
Bir.
Bir veriyor Afra.
Afra da bir ver. Haydi Fatma. Tut.
Çikolata çok iyi.
Ben, ben yiyeceğim.
Afra yiyeceksin, dur.
Afra dur.
Oo, Dubai.
Aa, iyi çikolata. Dubai çikolatası açıyorum.
Huu.
Bu arada kırmayı ben yapacağım arkadaşlar.
Abla o benim mi?
Ay inşallah. Bu arada renkli gösteriyor. İnşallah renkli çıkar. Bunu da bir bakkaldan aldık. Kırılmış mı? Yok. İnşallah kırılmamıştır. Renkli ama kırılmış bizimki. Bir tane rengi var. Neyse buna da şükür. Hiç kırıyorum.
Ben bunu çok sevdim bunu.
Biraz kırılmış, oradan kıralım. Biz de bunu dolapta beklettik.
Oo.
Dur Afra'ya veriyorum.
Ver.
Afra Dubai çikolatası vermiyor. Sevmiyor.
Bana azıcık daha ver.
Sonra yersin karaba, onu bir ye. Hmm, ses kaliteli.
Arkadaşlar aşırı aşırı fazla akşam.
Hmm. Çikolata yok. Çikolata yok. Bu çikolatalı bir şey sen.
Tabii ki de tabii ki de bir veriyoruz. Yani on.
Sesine bakalım. Hmm. Hmm. Yüzde yüz. Baldan tatlı.
Onu çok sevdim, onu da.
altmış liraya aldık, şaka gibi.
Ama hiç iyi değil.
Hangisini istiyorsun?
altmış liraya göre. Ülkede iki tane daha iyi.
Abartma.
altmış lira.
Arkadaşlar Ülker'inki yetmiş beş lira. Bu altmış lira, ben şaşırdım. Her gün alabilirim.
Bunun bence on lira olması. <laughs> on lirası ben bakkalı soyarım onunla.
Hmm. Bu lira olsun, biz koliyle alırız da.
Haydi arkadaşlar, şimdi toplam puanımızı söylüyorum.
Hmm. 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 Dur. Afra sen yine neden yemedin?
İsterse yer, isterse yemez.
Ama beklediğim kadar bir boya çıkmadı.
Arkadaşlar ortadan bir tane boya atmış ha.
Ama altmış
<laughs>
ama altmış liraya bir tane boya koymaları da güzelmiş ya. Tadı o kadar güzeldi ki.
Ben bunu çok sevdim, onu da çok sevdim.
Bir de çok kalındı.
Tamam arkadaşlar.
Gerçekten şu kadar kalınlığı çıktı.
Sonra diyoruz. Arkadaşlar.
Gerçekten bu kadar <clears throat> Gerçekten bu kadar kalınlığı çıktı.
Ben onu çok sevdim.
Afra az önceki dondurmaya e, bir verdiğine bakmayın, çok beğendi. İki saattir yiyor.
Afra bir mi on mu?
Bu değil mi? Üç veriyormuş.
Üçmüş. Arkadaşlar video ben de.
Ben buna onda on veriyorum. Onda yüz yıldız. yüz yıldız.
Bakın arkadaşlar koku. Bakın arkadaşlar.
Abone olmayı, tiksini, hayır tiksine basmayı.
Abone olmayı ve like atmayı bir de dur bir. Ha, zile dur bir Afra. Zile basmayı bir de hype hype
Tiksin o.
Like
point diye bir şey çıkmış. Ona da basmayı unutmayın Android'iniz varsa. Hype point, bir de abone olmayı, bir de zil bassanız çok iyi olur. Ve like atmayı da unutmayalım.
Neyi?
Bye bye.
Bye bye.